Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone Pay'de nakite çevirme, yani parayı nakit olarak çekme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Eğer nakite çevirmek istiyorsanız, yani içerisinde bakiye var, bunu nakit olarak çekmek istiyorsanız A T M'lere gideceksiniz. A T M'lere giderek Vodafone Pay'de bulunan paranızı nakit olarak çekebilirsiniz. Nakit olarak çekmek için herhangi bir A T M'ye gidiyorsunuz. Vodafone Pay kartınızı takıyorsunuz. Vodafone Pay kartınızı takıp şifrenizi girdikten sonra içerisindeki bakiyeyi nakit olarak A T M'den kolaylıkla çekebilir. Vodafone Pay müşteri hizmetlerinden de destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.